Merhaba, bildiğiniz üzere biz tedarikçilerle çalışmaktayız. Tedarikçilerin de stokları sürekli güncellenmekte. Yani yeni ürünler de girebiliyor stoklarına, mevcut ürünlerinin stokları da bitebiliyor. Bunun için sürekli özellikle kıyafet yani varyantlı ürünlerin tedarikçilerinin varyant eşleştirmelerini ara ara yapmamızda fayda var. Bu sayede ürün adetlerimiz de mağazamızdaki ürün adetleri ve çeşitleri de artmış olacak. Mesela nasıl yapabilirsiniz? Buna bir örnek vereceğim. Stockmount'ta entegrasyondan varyantlara giriyoruz. Kıyafet mağazalarından birine gireceğim şimdi. Mesela Red Hat Best. Sırayla bakıyorum varyantlara. Mesela bunlar gördüğünüz gibi dolu. Dolu dediğim yerler şu kısımlar sağdaki. Bir alttakine bakıyorum. O da dolu. Birkaç boşluk var. Şuradaki otomatik eşleştir düğmesine basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi stoğa yeni giren ürünlerin veya da varyantı yeni gelen ürünlerin bedenlerini veya rengini otomatik atıyor. Kaydet diyorum. Bazı eksikler var. Kaydetmek istiyor musun diyor. Evet diyorum. Ve bir alttakine geçiyorum. Bakın bu kadın elbise grubundaki ürünler neredeyse yeni gelmişler. Otomatik eşleştir diyorum. Otomatik geldi. İstiyorsanız şuradakilere elle girebilirsiniz. Mesela karışık renk diyebilirsiniz buna. Bu şekilde bunları elle doldurabilirsiniz. Ve kaydet diyorum. Bir alttakine geçiyorum. Mesela burada da hiç yok. Bedeni standart veya da herhangi bir şey seçebilirsiniz. Biraz ekranı düzeltiyorum. Ve kaydet dedim.
Otomatik eşleştir ve kaydet. Bazılarında mesela varyant yok. Tişört grubunda varyant yokmuş. Standart herhalde. Bedende standartı seçtim. Bu şekilde ara ara varyantlara girerek, ara ara dediğim ayda bir olabilir, girerek varyantları otomatik eşleştir yapmanız gerekiyor. Bu sayede ürün adetleriniz dediğim gibi mağazanızda artacaktır.